Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Büşra arkadaşımızın gönderdiği güzel bir türev sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Fx eşittir x küp eksi on iki x artı a fonksiyonu x eksenini üç farklı noktada kestiğine göre a için hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar ilk önce x eksenini üç farklı noktada kestiği zaman ne oluyor onu bir görmek için şuraya bir grafik çizelim arkadaşlar. Birinci noktamız, ikinci ve üçüncü noktamız olsun arkadaşlar. X eksenini üç farklı noktada kesen bir grafik çizeceğiz şimdi. Arkadaşlar ilk grafiğimiz x ekseninin üstünden gelsin. Şöyle gelsin arkadaşlar. Bu şekilde döner ve bu şekilde devam eder diyelim. Şimdi grafiğimize bakarsak arkadaşlar yerel minimum noktasının değeri negatif bir sonuç geliyor. X ekseninin altında olduğu için. Yerel maksimum noktasının değeri de pozitif bir değer geliyor. O halde biz şunu söyleyebiliriz. Yerel minimum noktasının değeri ile yerel maksimum noktasının değerinin çarpımı sıfırdan küçüktür. Peki hocam e, grafik x ekseninin üstünden gelmişti. X ekseninin altından gelsin diyelim. E, tamam gelsin. Bir nokta koyduk arkadaşlar. Yine noktalarımızı koyduk. X ekseninin altından geldik. Bu şekilde devam etti grafiğimiz arkadaşlar. Buraya bakarsak arkadaşlar yerel maksimum değeri yine pozitif geldi. Yerel minimum değeri negatif geldi. Yerel maksimum ile yerel minimum değerinin çarpımı sıfırdan küçük geldi. E hocam hep sen iki noktayı x ekseninde pozitif kısma koydun. Yani negatif kısma koysan da olur. Arkadaşlar bakın bu derin düşünen arkadaşlarımız için çiziyorum bu grafiği. Normalde herkes görmüştür ama yine de çizelim bu grafiği. Böyle gelir arkadaşlar. Bakın bu şekilde döndük. Yerel minimum değeri negatif geldi. Yerel maksimum değeri pozitif geldi. Yani arkadaşlar yerel ekstremum değerlerinin çarpımı sıfırdan küçüktür. Şimdi biz sorumuza dönelim. O halde arkadaşlar bizim yerel maksimum noktamız ile yerel minimum noktamız bize lazım ki yerel maksimum değeri ile yerel minimum değerini bulalım. Çarpıp sıfırdan küçüktür diyelim. F'in türevi x'e bakarsak arkadaşlar üç x kare eksi on iki eşittir sıfır. Yani x kare eksi dört eşittir sıfır ise arkadaşlar x eşittir eksi iki, x eşittir artı iki. Hızlıca yazarsak buraya eksi iki ve ikiyi artı ile başladım. Eksi ve artı. Bakın artanlıktan arkadaşlar azalanlığa geçtim. Eksi iki benim maksimum noktam. Bakın arkadaşlar azalanlıktan artanlığa geçtim. iki benim minimum noktam. Yani arkadaşlar eksi iki ile ikinin f fonksiyondaki görüntüsünün çarpımı sıfırdan küçük. Çünkü arkadaşlar maksimum değerini bulmamız için eksi ikiyi gidip fonksiyonda x yerine yazacağız. Yani f eksi ikiyi bulacağız. Ve arkadaşlar ikiyi gidip f fonksiyonunda yerine yazıp minimum değerini bulacağız. Yani f iki Küçüktür sıfır diyeceğiz. F eksi ikiye bakarsak arkadaşlar uzun uzun yazalım. Eksi ikinin küpü eksi sekizdir. Artı yirmi dört artı a çarpı arkadaşlar iki yazarsak sekiz eksi yirmi dört artı a küçüktür sıfır. Buradan arkadaşlar a artı on altı geldi. Buraya bakarsak buradan da a eksi on altı geldi. Sıfırdan küçükmüş. Yani arkadaşlar a eksi on altı ve a eşittir artı on altı gelir. Aslında bu tabloya gerek yok ama görmemiz için çizelim bu tablomuzda arkadaşlar. Eksi on altı ve artı on altıyı koyduk. E, artı ile başlayacağız arkadaşlar. Bakın artı ile başlayacağız. Artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük dediği için arkadaşlar eksi on altı ile artı on altı arasında olması lazım a'nın. Yani doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı olarak geldi. Bundan sonra biz şu cümleyi gördüğümüz zaman diyeceğiz ki üç farklı noktada kestiğine göre dediği zaman yerel maksimum değeri ile yerel minimum değerinin çarpımı sıfırdan küçüktür diyeceğiz. Umarım açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.